Ekranların en yeni programı Futbol Vakti'yle hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'de oynayan en potansiyelli on biri dizdik. Devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Süper Lig'de oynayan en potansiyel Türk. Ee, arkadaşlar fakat videoya geçmeden önce şöyle bir not vereyim. Bu kadromuzda kadro derinliğinden dolayı bazı oyuncular yedek kalmış olabilir. Ve biz bu kriterlere uygularken yaşı en fazla yirmi iki olan oyuncuları koyduk. Arkadaşlar videomuza geçebiliriz. Kalede Altay Bayındır'ı koyduk arkadaşlar. Fenerbahçe'nin genç kalecisi. Ee, bu sene yaptığı performansla dikkatleri üstüne çekti. Sağ bekte ise Trabzonspor'dan Serkan Asan'ı koyduk. Başarılı sağ bek bu sezon gerçekten göz dolduruyor. Arkadaşlar sol bek kısmında ise yeni bir sol beki Rıdvan Yılmaz'ı koyduk. Belki de Rıdvan için bu sene şans senesi. Çok e, Caner'in gitmesiyle birlikte çok güzel bir kadroda oynamaya başladı. Arkadaşlar stoper bölgesinde fazla bir seçeneğimiz olmadığı için sizlerin eleştirisini almaya biraz maruz kalabiliriz. Stoper ikilisinde Emin Bayram'ı koyduk birinci olarak arkadaşlar. Galatasaray'ın başarılı stoperi. Arkadaşlar e, yanına da Trabzonspor'dan Hüseyin Türkmen'i koyduk. Ne kadar eleştirilse de başka yapabileceğimiz bir oyuncu bulunmamaktaydı. Arkadaşlar orta saha bölgesine geçersek Gençler Birliği'nin bu seneki gerçekten en potansiyelli oyuncularından biri olan Berat, Berat Özdemir zaten son Alanyaspor maçında da şık bir gole imza attı ve milli takımda ben de varım demek istiyor. Arkadaşlar bölgesi gerçekten merkez ofansif orta saha olsa da maalesef kadro derinliğinden dolayı onu merkez orta sahaya çektik ve Başakşehir'in on numarası Berkay Özcan'ı kullandık. Berkay Özcan da bu sene gerçekten göz dolduruyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçla da anlatıyor herkese. Arkadaşlar gerçek bölgesi tam olarak burası olmasa da onu kadroda bırakamazdık. Kadro dışı bırakamazdık. Merkez orta sahada ise Abdülkadir Ömür'ü koyduk arkadaşlar. Trabzonspor'un bu sene biraz beklentilerin altında kalmış olsa da yine de ortalama bir performans sürdürüyor ve potansiyelini de bize gerçekten açıklıyor. Sol kanat ise Kerem Aktürkoğlu'nu koyduk arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'nun yerine bazı oyuncular bu sene gerçekten Kerem Aktürkoğlu'ndan herkes bir bekleyiş içerisinde. Bakalım neler yapacak ileride göreceğiz. Sağ kanatta ise Fenerbahçe'nin gerçekten genç bir oyuncusu var, Ferdi Kadıoğlu. Her ne kadar Hollanda asıllı olsa da biz onu Türk milli takımında görmek istediğimiz için bu kadroya dahil ettik arkadaşlar. Ferdi de zaten son maçında yaptığı asistle kendini ortaya koydu. Forvet'te ise Güven Yalçın'ı koyduk arkadaşlar. Fazla bir seçeneğimiz bulunmasa da Güven Yalçın'a forma şansı verdik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.